İşte Marsilya'da bir Türk Cengiz Ünder ama yapacak bir şey yok. Toprak toprağa gurbette saplarmış. Ve maç başladı. Başarılar zalimler takımı Galatasaray. Tribünler Kurban Bayramı sabahı, kurban pazarı gibi ele kalabalık ele kalabalık. Marsilya'yı kurban etmeye gelmişler. Feghouli çevirdi içeri. Diagne direkten döndü oh Allah'ım. Dönen top kalecide kaldı top.
Gol olsaydı bir sıfır olurdu.
Şemsettin Bey saçmalamanın zamanı değil. Cicaldau topu kaptı. Feghouli mükemmel bir çalım attı. Bıraktı sapla oğlum. Cicaldau. Saplamayla başladı bak. Saplamayla. bir sıfır. Marsilya'da artisti getirdi. Ne oldu la? Berkan verdi pasını Kerem'e. Kerem verdi yine Cıkıldağ'ı. Çevirdi içeri. Kendi kendine saplatırlar adama. Kendi kendine saplatırlar adama. İki oldu iki. Dalağını böbreğini, babasının gemicini.
Bence bir bir olması lazımdı. Marsilya attı golü.
Bak bu kıvırcığın nenesine Türkler kındırlamış. Orta içeri. Muslera aman Allah'ım Tanrım. Kurban olayım sana. Ulan oğlum yine gelirler ne diyorsun? Subhaneke Allah'ıma ve bemdik ve tebarek esmük. Direkten döndü kurban olduğum Allah. Basın oğlum basın, acımayın bunlara. Kerem topu kaptı Cagney'den Kerem'e. Haydi oğlum çıkın kurbanınız olayım. Hep birlikte Muslera sen de gelirler Allah'ın seversen gel. Kerem bir çalım attı çıkarttı. Oh my Allah'ım. Saplamanın ucu bucağı yok yine.
Güzel sapladılar.
Evet Marsilya geldi, Pok var geldi. Yerde kaldı. Penaltı ya hakem etmeyleme kurbanın olayım ya. Milik geldi. Muslera çıkarttı Milik. Ulan tutun neydi siz oğlum ne izliyorsunuz ya? Uzun top Diagne yendirdi kafayla Feghouli. İnna Ağdayla Kelkepsen. Fesellini Diagne çak oğlum bunu. Ulan sapla kendi nasıl yaptın ne güzel ya. Marka gönderdi Babel'e. Babel karşı karşıya. Sapla! Sapla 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 sapla. Dört oldu dört. Ben yoruldum Galatasaray yorulmadı Babel. Ayağının içi. Pokyanın pici. Orta içeri. Ulan oğlum tutun. Ulan top kaleye girmeden tutun bir kez de yemeyin arkadaş ya. Tribünler Marsilya'yı kurban ettiler. İstanbul ayakta. Marsilya yatakta. Maç bitti. dört iki. Saplayanlar asla.